Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta biz e, yeni haritamızdan değil de e, şundan başlayacağım. E, burada bugün bir şeyler yapmaya çalışacağız. E, biliyorsanız eski haritamız. Buraya ben yapmıştım. Size göstermiştim. E, bugün ne arkadaş şeyler vardı. E, bugün sizinle şey yapmaya çalışacağız. Elmas elmas bulmaya çalışacağız. Hop zıplayalım. Nerede evlerin içinde? <gasps> Tavşanlara bakın. Nasıl girdiniz siz? Nasıl girdi bunlar? Kaçıyorlar kaçıyorlar. Nılı nılı nılı. Hepsinin tavuklarını mavuklarını aldım. Şimdi yiyeyim tavşan ayağı. Tavşan ayağı pişer mi sence? Hangi eve koymuştum? Tabii gizli evime. Gizli evimde fırınım var. Zıplayamıyorum ya bunların üstünden. Hadi hayret hayret. Hadi uçarım ben de. Biliyorsanız gizli geçidimiz buradaydı. Ee, nereydi? Buraya mıydı? Buraydı galiba. Aynen. Aynen burası arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Şimdi toprakla da kaplayalım. Hı. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle biz be ne yapalım? Fırınımız. Fırınımız nerede arkadaşlar? Hem bunda fırın yoktu ya. Hatırlayanlar varsa. Bu gizli bölüme hemen tam üç tane fırın koymak istiyorum. O yüzden şu alt çekmeceleri buraları kırıyorum abi. <gasps> Az daha kırıyordum ha. Arkadaşlar şöyle şimdi fırını alalım. Fırın koy, koyma, koy, koy. Koy, koy, koy. E, nerede? Ha, burada. Koy. Evet, tam altı tane fırınım var. Şuraya ama kömür almamız gerekiyor. Kömür de burada tabii ki. Ee, şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle biz bir e, creeper kafası alalım mı? Nasıl takılıyor bilmiyorum. Bir sürü şey varmış. Creeper kafası ve e, şey iskeletler. İskeleti nasıl takıyoruz ki? Biz yemek pişirelim. Şuna bas. Şuradan tavşan ayağı pişiremiyoruz. Kömür.
Kömür koy. Yok, bu pişmiyor. Tavşan ayağı pişmiyor. Ama şuradan hemen pişiririz. Evet, pişiyor. Tamam, o kapansın. Şöyle toprağımızı kıralım. Oo, gece olmuş. Şuna bakın. Şuna bakın ya. Şuna. Uf be. Uyuyalım. Ne uyumuyor? Yanına gidecekmiş. E şimdi şöyle. Aha. Ne olacak? Hadi. Oh be. Tamam. Gündüze devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle kıralım. Kapımızı da kapatalım. Toprakla. Yine kaplayalım. Tamam. Şimdi bugün sizinle şöyle suyun altına nasıl koyacağım? Şöyle bir yer yaptım. Burada su akıyor. Ama şunu koyunca donacak. Şunu açınca başlayacak. Su akmaya başlıyor. Bugün sizinle bu denize şöyle bir yer yapacağım. Bugün denize şöyle bir yer yapmaya çalışacağız. Nasıl bir yer diyorsanız yapalım bir şeyler. Bugün T N T patlatacağız. Bugün T N T yap patlatacağız yani. Şöyle hayvanlara buraya geçiş yolu yap. Nasıl olmuş? Hah, hayvanlar artık geçebilecek. İnek falan. Tamam, buraya yol yaptım. Artık uçarak geçmemize gerek yok. Birden bu adaya geçeriz. Buradan oraya geçiriyor. Buradan oraya geçiriyor mu bilmiyorum. Ama T N T alalım. T N T nerede olur? T N T, T N T, T N T burada. Çakmak alacağım. Çakmak. Çakmak nerede olur? Burada olur. Çakmakcığım, çakmakcığım. Çakmak neredesin? Şimdi arkadaşlar çakmak bulacağım ve T N T patlatacağım. Nasıl fikir? T N T. Bugün T N T patlatmaya çalışacağım. Şuradan ok alalım ve şunu alalım. Bakalım okumuz nasıl atacak. Uy. Oo, yeşil şey atıyor. Bakın bakın şimdi. Özel atıyor bakayım. Şimdi T N T'ye patlatmaya çalışacağız. Şöyle. T N T. Koydum, T N T nerede? He, gitmiş. Koy. Koy. Çıkmak al. Oo, patlattım. Kaç.
Ono. Ne oldu? Oha, gizli bir yer buldum. Vay. Gizli bölme buldum abi. Ciddiyim, gizli bölme. Oh yeah. Vay vay vay, T N T'ye bak. Tam T N T patlatacak yer. Oo, T N T'ye bak. Tam T N T patlatacak. Şuna, şuna bas. Patlıyoruz. Patladı arkadaşlar. Hayır, şimdi T N T koyacağım. Koy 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 koy. T N T. Pata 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 pata. Patla. Of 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 of. Oo, madene bakın ne kasma. Oo, la la la, toprağa bak. Taşa bak. Üf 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 üf. Ne çok şey var. T N T şurayı, şuraya, şuraya. Patat patat patat. Kaç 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 kaç. Uhu, uhu, uhu. Ne oluyor ya? Aha, kim patladı? Kimine bakın. Kimine bakın. Al. Aha, hepsi şu anda giysimde. Bakın iki kömürüm var. Şimdi kömür toplayalım. Koy T N T'ye. Patlatıyorum. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bakalım patlıyor ve alıyoruz. Şimdi aldık şunları da. Diziyorum. Aha, açıyorum. Vay. Vay. Onu merdiven yaptık. Görüyor musun merdiveni? Şimdi bu koca T N T patlatıyorum. Patladı. Det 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 det. Pum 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 pum. Aha, gökyüzümüz açtı. Ya su çıktı. Şu suyu iyice büyütelim biz. Aha, patla. Patla oğlum. Su çıksın. Hadi bir su çıksın. Ah vallahi çıktı. Hiçbir. Aha, su basmış. Uuu, ta kendi yerime gidecek bu. Nerede ben kendi yerim orada. Diye burayı maden açtım. Uuu, da burada bir bayağı varmış. Arkadaşlar burada bayağı var. Ya ben niye bunu aldım ya? Oka bakın. Hepten koymaz ama T N T koyacağım ben. Dın dın dın. Patla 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 patla. Bak şimdi patlayacak. Oradan çekil koyun. Allah gitti. Ha, kömüre bakın. Allah Allah Allah. Aldım. Kömürü aldım. Benim. Aa. Oh no. Yardım yardım. Vay bu. Vay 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 vay. Pu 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 pu. Şimdi uçalım. Fuyu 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 fuyu. Put put put. Fuyu fuyu fuyu.
Fiu, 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 fiu. Patlıyorlar puf puf puf. Emin burasını patlatabilir miyim? Burada ah, vallahi patlıyor. Hayır bir şey atıyorum ama. Hayır bir şey havaya. Hayır bir şey atıyorum bakın. Fiu, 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 fiu. Fiu, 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 puf puf. Puf. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bitti. Bugün sizinle T N T patlatmayı öğrendik. Aa, bugünlük videom bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bunu sevdiyseniz, bunu sevenler var mı ya da T N T sevenler var mı ya da oku sevenler var mı? Ee, eğer buna bunu bastıysanız yorumlara yorumlara e, havai fişek yazın. Bunu sevdiyseniz T N T yazın. Bunu sevdiyseniz renkli ok yazın. E, bugünlük videom bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.